Arkadaşlar hepinize merhabalar. Aslında şu anda size iyi geceler. Çünkü şu anda saatimiz dört sularını gösteriyor arkadaşlar. Biz yola çıkacağız. Bahsetmiştik bir önceki videomuzda tatile gideceğimizden. Şimdi kızlar uyuyor arkadaşlar. Kızları uyandıralım hep beraber. Hadi gidelim. Arkadaşlar kızlar uyuyorlar. Bakın şimdi. Hep beraber uyandıralım. Kızlar. Kızlar hadi kalkın. Hadi kalkın, ışığı yakıyorum. Hadi günaydın. Hadi uyanın. Ecem. Ecem. Hadi uyan. Ay yüzüne bakın arkadaşlar. Kızarmış kızımın yüzü. Hazır mısınız? Hı? Hazır mısın Elifciğim?
Hazırım.
Oo yüzüne bak ya. Günaydın. Hadi bir elinizi yüzünüzü yıkayın. Arkadaşlara bir selam verin. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Biz birazdan yola çıkacağız. Ecem'cim sen de kalk hadi. Arkadaşlar biz şimdi arabamıza bindik, yola çıktık. Gördüğünüz gibi hava şu anda daha aydınlanmadı. Kızlar da şu anda arkaya yatak yaptık. Biz arkada uyuyorlar arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Kızlar, yolculuğumuz başladı. Nasıl? Arka tarafta iyi mi? Rahat mısınız?
İyi de benim yastık ikide bir yalnız.
Yamuluyor mu? Altına bir şey koy yastığının arkadaşlar. Bakın böyle yatak yaptık arkaya. Sıkılmasınlar. Bir de uykuları geliyor tabii. Geç saat olduğu için. Uyuya uyuya gitsinler dedik. Hadi kızlar siz uyuya durun. Biz biraz yol alalım, tamam mı? Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Yiyecek servisimiz de başlamış durumda. Şimdi hava aydınlandı. Kızlar da uyandı. Biraz börek yesinler kızlar. Acıktınız mı?
Evet.
Acıkmış kızlar da arkadaşlar. Onlara da börek veriyorum şimdi. Al bakalım Ecem'cim, bu senin böreğin. Şunu da Elif Nisa'ya verelim. Elif'cim bu da senin böreğin, al. Örtünüzü önünüze örtün. Dökülen ona dökülsün. Acıkmışlar arkadaşlar, baksanıza. Kızlar nasıl gidiyor yolculuk?
Güzel.
Eğlenceli mi? Mu- Memnun musunuz?
Eğlenceli.
Mutlu musunuz?
Evet.
Evet. Biz devam ediyoruz arkadaşlar. Daha gelemedik henüz.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi otelimize bakın. Kızları da indireyim, arabadalar şimdi, onlar da heyecanla bekliyorlar. Kızlar geldik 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 geldik, yaşasın yaşasın, geldik yaşasın.
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlı, evet.
Hadi o zaman valizlerimizi alalım.
Çok sıcakmış evet.
Evet, Elif'in valizine bakar mısınız arkadaşlar? Herkes kendi valizini alsın kızlar.
Bir dakika, bunu şuraya asabiliriz.
Asabilir, sırtına da alabilirsin bak o çantayı.
Yok.
Ecem takabilirsin.
Kırılabilir.
Şapkalarınızı takın. Evet, hadi bakalım. Çok güzel oldunuz.
<laughs>
Ecem'in valizini de vereceğim şimdi. Onun valizini de eline vereyim. Diğerlerini de biz taşıyacağız.
Onun valizi de kırmızı.
Evet. Herkes kendi valizini taşısın. Arkadaşlar burası çok nemli ya.
Çok güzel oldu. Evet.
Yapış yapış olduk değil mi kızlar?
Evet, çok sıcak.
Yapış yapış olduk. Antalya gerçekten çok nemli.
Sanki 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 çöl gibi.
Biz geçen sene de gelmiştik aslında buraya ama bu dönemde bu kadar nemli değildi.
Evet.
Çok yapış yapış olduk bu sefer.
O kadar önemli değildi.
Evet, şimdi biz valizlerimizi alıp odaya geçiyoruz arkadaşlar. Odada görüşürüz.
Evet.
Kızlar odamıza geldik.
İşte burası.
Hadi bakalım, aç bakalım Elifciğim. Evet, odamıza girelim.
Evet.
Arkadaşlar odamıza giriyoruz şu anda. Ay, içerisi tertemiz kokuyor, mis gibi kokuyor değil mi kızlar?
Evet.
Mis gibi. Kenara çıkartın istiyorsanız ayakkabılarınızı. Işıklarımızı da bir yakalım. Daha aydınlık görünsün. Şöyle takayım arkadaşlar.
Koku.
Evet. Şöyle bir bakalım odamıza arkadaşlar. Bakın burası böyle banyomuz. Tertemiz yapmışlar.
Ben şu valizimi bir yere koyayım.
Ya ben önce buraya bakmak istiyorum.
Evet.
Burası süper.
Orası çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Aç Ecem'cim. Hı. Havuzun, havuza bakıyor. Çok güzel.
Hem de ben bu camı çok beğendim.
Evet, camını mı çok beğendin?
Öbür taşlı olanlar
Balkonumuz harika arkadaşlar. Manzaramız da çok güzel. Ben çok beğendim. Şöyle gösterelim.
çok güzel.
Çok güzel ya. Balkonu harika. Havuz manzaralı odamız var. Kızlar yaşasın, yaşasın. Burası güzel, otururuz akşamları.
Evet.
Evet arkadaşlar. Kızlar hazır. Kızlar nereye gidiyoruz?
Havuza. Havuza.
Havuza gidiyoruz arkadaşlar. Yolculuk videomuzun burada sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Diğer havuz ve aqua videolarımız bir sonraki videolarda olacak. Bizi takipte kalın lütfen. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.